Lütfen, lütfen ve lütfen kurban rollerini bırak. Kendine acımayı bırak. Her zaman bir umut vardır. Şimdi mutsuz hissediyorsan kalk ve kendine şunu söyle. Ben anka kuşu gibi küllerimden doğmaya, yeniden, yeniden doğmaya karar verdim. Hayat çok güzel, yaşamak çok güzel. Nefes almak çok güzel. Kurban rolünü lütfen bir kenara bırak. Geçmişte ne yaşadıysan yaşadın. Neler çektiysen çektin. Ama şu anda sen bir gün önceye dönüp bir şeyleri değiştiremeyeceğinin lütfen farkında ol. Geleceğe de düşünme. Çünkü geleceğin ne olduğunu bilmiyoruz. Gelecekte neler olacağını sadece Yaradan bilir. O yüzden bizim elimizde kalan sadece şu andır. Şu an ne kadar mutlu olmak istersen, ne kadar huzurda kalmak istersen buna odaklan. Sadece ve sadece anın tadını çıkar. Mutsuz mu hissediyorsun, huzursuz musun? Ne yap biliyor musun? Kalk, doğada yürüyüş yap. Yürüyüş yap. Eğer bacakların sağlam ise uzun yürüyüşler yap. O kadar iyi gelecek ki. Çevreye bak. Otur bir banka. Yeşilliğin tadını çıkar. Yanına sevdiğin bir kitabı al. Sevdiğin bir içeceği al. Kahveni al, çayını al. Otur orada kuş sesleriyle birlikte kitabını oku, kahveni yudumla. O kadar iyi gelecek ki. Her zaman, her zaman bir umut var. Her zaman bir yeni doğuş yaratımı var. Lütfen kendine oturup acıma. Şu derdim var, bu derdim var. Şikayet etmeyi bırak. Zaten dertlerin de olması gerekiyor, acıların da olması gerekiyor. Ama senin yapman gereken şey sadece o an kendini iyi hissetmek, huzurda olmak. Sen iyi hissettiğin zaman, huzurlu olduğun zaman hayatının çok güzel yönde değişeceğini görebilirsin. Hiçbir zaman karamsarlığa kapılma. Dışarı çıkıp yürüyüş yapamıyorsan da bir müzik aç, dans et. Enerjini yükseltmekten başka yapabileceğin hiçbir şey yok. Gün içinde sürekli enerjini yükseltmeye çalış. Dertlere tutunma, acılara tutunma.
Arabesk şeyler dinleme, izleme. Sürekli şikayetçi olan insanlardan uzak dur. Çünkü onlar kendilerine yardımcı insanlar ararlar. Kendileriyle birlikte göçmek isterler. Bunlara kapılma. Her zaman sevgi dolu olmaya çalış. Yapacak çok güzel şeyler var. Hayatın tadını çıkar. Her zaman hayatın tadını çıkar. Motivasyonunu yükselt. Hiçbir şey yapamıyorsan otur, güzel bir müzik aç. Müziğe odaklan. Yine enerjinin yükseldiğini fark edersin. Sevgiyle kalın.